Potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ile ilgili sıkça sorulan sorular. Oksijen varlığının potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dörde etkisi nasıldır? Oksijen varlığı, potasyum metabisülfitün en büyük düşmanıdır ve sülfite oksidasyon reaksiyonlarını katalizler. Aerobik koşullarda kükürt dioksit, sülfat formuna oksitlenir ve antimikrobiyal aktivitesini kaybeder. Oksitlenme hızı, pH, sıcaklık ve metal katalizörlerin varlığına bağlıdır. Kapalı sistem işleme teknikleri oksijen girişini engeller. Soğuk zincir uygulaması oksidasyon hızını yavaşlatır. E D T A gibi metal şelatörleri katalitik oksidasyonu önler. Proses tasarımında oksijen kontakt süresinin minimizasyonu kritiktir. Depolama tankları inert gaz atmosferi altında tutulmalıdır. Potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.